Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Bu bir seri olacak. Eğer bu videoya bakın diğer işte beş like istiyorum sadece. Sadece beş like. Diğer on bin like, diğer YouTuber'lar daha çok abone olduğu için on bin like falan istiyor. Ben sadece beş. beş like istiyorum. Az abonem var. Haydi başlayalım. Evet, direkt e, oynayacağım. Peki hadi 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 hadi. Oğlum çekil, video çekiyorum. Tipin de zaten kaymış. Hadi beş olsun direkt. Ortaya gidik. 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 Ay elmasa gidek. Yok, ortaya gidek ya. Evet. Tamam. Bakalım. Ortaya gitmeyeceğim. Direkt kılıç aldım. Bunu bir salın ya. Tamam aldım. Go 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 go. Sen benim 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 gel. Bas. O, otuz iki tane gerek. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben ezberledim artık. Çok Bedwars oynuyorum çünkü. Abartı Bedwars oynuyorum. Kim koyacak? Oh yeah. Oğlum yatağı kapatsana. Ne yapıyorlar lan? Hadi hadi. Dabadadat. Dabadadat. Dabadadabadada da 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 da. Adam geldi ki biz gelene kadar. Atacak ki. Çık. Çık. Altımdakileri kırın enayiler. Hı. Allah seni bildiğin gibi yapsın. Lan benim arka altımdakini neden kırıyorsun? Beyinsiz. Ya abi delireceğim altımdakini. Altımdakini neden kırıyorsun? Manyak. Deli. Beyinsiz.
Buraya birisi kırsın. Allah'ına kavuşur. Abi frontman. Bu arada frontman he. Hemen ee, buradan nasıl atlanırmış. Akdamil oyun uyku korktum. Akdamil oyun uyku aşıklığını sarı gelememiş bile. <laughs> Abi kırmızı da kırmızı. Abi kılıç al. Al ya. Ne bunlar? <laughs> Gitti orada öldü beyinsiz akılsız çıktı. Oğlum ben bu kıza ölmem ya. Kesin sahte kız ama neyse. Bak sandalye. <laughs> Kır kır. Kır sen savaş. Ben rezil olmak istemiyorum kızı yenilirsem falan. Ama yenilmem. Ama yukarıdan gideceğim lan ben. Fırma atıyorum bacı. Bu lan. Ne oluyor Akdamil? Ne öldü? Korktuğum bir şey mi var? Ne yapacaksın sen? Adamın elmas kılıcı var ama beyinsizliği de var. Seni Akdamil oyun... Allah ne yaptı şimdi, ne oldu yani? Bir, bir fark mı değişti? Allah! <laughs> Al! Kaç! Abi kaç kaç kaç! Ne öleceğim? Ya, ya adamın elmas kılıcı var. Lan Akdamil oyun uykular. Delireceğim. Elmasa yol çekememişler bile. Lan elmasa siz. Zaten alım başarısız. Ben ne bileyim, Arapça konuşacağım. Abi bir. Onlar arkada. Dünya jeneratörü. Oğlum ne alaka lan dünya jeneratörü? Din, diren fiziğin max. Nazlı'ya demir setimizi kaç kaldı? on üç. on üçte şey alınır. Aldım. Bitti. Bu kadar. Doğum. Ya abi beleşçi.
Du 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 du. Aa! Beyinsiz buradan gelsene. Ne yapıyorsun ya? Aa, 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 aa. Abi vuruyor ya. Lan. Aktamil oyun uyku bağışıklığını reklam. Messi. Uy. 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 Gel lan buraya. Aha gidiyorum. Yeşil enayilerine gidiyorum. Sarışın yeşil adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor. doksan yaşında. <laughs> Güzeli. Bamya geliyor. Allah'ım. Buka buka. Deniz Alpovsa in ne diyor lan? Bana ne diyorsun sen? üç iki bir. Lan bizimkine vuruyormuşum ben bey. Abi! <laughs> Oğlum Aktamil oyun uyku. Başlıklı. Bas. Sensi morg. Tamam. Aktamil oyunu. Arkadaşlar Bedwars oynamak için bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. İsmim Deniz Alp Oflaz bitti. Oğlum bunlar ne yazıyor ya? Tamam anladık. Rusça. Osurukça. Düşman alarmı. Elimi alarm. Elimi. Bir tane bundan aldım. Bir tane de kılıçla. Oğlum enayi kılıcında kullanıyorsun. Biz ne kadar garibansak artık enayi kılıcı kullanıyoruz. Bundan da bir tane altın elma gariban. Oğlum bu ne ya, gariban şeyiz. Jeneratörü gördüm. Hadi bas bas. Aktamil oyunu uyku. Pişik devam sütü.
Oha! Arkadaşımdan intikamımı alacağım. Vuramadım. Pepe'nin botokslu dudağı ne oluyor? Pepe'nin botokslu dudağı kaçıyor. Pepe'nin botokslu dudağı olur. Hayır. Aktamil oyunu yıkı kaçıyor. Burayı da kapatıp da kimse gelemez. Camış. Bende blok var kanka. İhanet. Sucuklu döner. Sucuklu döner. Oha! Full elmas set. Geliyor mu lan? Oğlum Barbie. <laughs> Akta Aktamil Babi Gürol. Ne yapacaksın? Abi Suri. Hayır, can kaybetmeyeceğim. Sınır var burada. Allah! Bebelak oyun uyku. <laughs> Elmas kılıcını attım. Osur. Zor. Elmas kılıcını attım. Gom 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 gom. Ka. Aktamil oyun uyku bağışıklığın büyük bir bu. Bana bir tane daha gerek. Tamam, Aktamil oyun uyku. Ben geldim camış saraylar. Oğlum ben burada ne yazacağım? Ha? Merhaba, ben domuz gribi. Şeraklima bomboş hayal. Siz bile geliştirmeyin. Alın lan. Kralınız güç. Neyim ya ben, baba pro muyum da güçlendiriyor. Ne aldım? Aktamil oyun uyku. Bunatlı. Abi ne anlatıyorum be? Botokslular ya. Hayır. Can you feel it? Ay yalarım. Lan ne? Ne? Hayır. Ee! Gömme sucuk. Lan kıyafetim Allah benim. Oğlum bu ne lan?
on, on bir, on bir tane aldık. Bize blok kalak. Bloğu da alalım. Şunu alak. Tamam, bir tane bundan. Daha bundan. Heh, tamam. Şöyle yapak. Seni kaldırak. Seni alak. Bunu kaldırak. Bunu da. Heh, tamam, şu an hazırım. Yani galiba. Bunlar kuramamış ki. Ben kullanamıyorum. Şeye gideceğiz o zaman. Sarıya git. Yok. Kırmızıya gizlice gideceğim. Ya buradan giderim. Kanka istemiyorum ya. Bana oyun daveti atma. Oğlum bana neden herkes oyun davet? Ani, ani ölüme ne? Ne? He, yatağın patlaması, ben bunu biliyorum. Yanlış çevirmiş Türkçe. Ya bu bloğum bitecek. Abi Akdamil oyun uyku beni görmüyor ya. Çok çıkarsan şey yer. Oradan çıkılıyor mu lan? Ben, ben bundan korkacağım. Abi kork.
Abi savurma iki alırsak rahat alırım. Elmas seti çekersem üf. Düşman var mı? Hala var ya. Delireceğim. Hala. Lan orası kendi krallığı yaptı bu. Kaç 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 geliyor. Geliyor. Adam geliyor. Sarışın. Geliyor. on saniye kaldı. Ne yapayım, on saniye kaldıysa zaten bizim yatak. Oo beleş. Ver ver ver. Beleş. Oh. Lan heh, yeşil benim krallığım yeşil lan. Tüm kalan yataklar yok edildi. Oğlum buradan buraya nasıl zıpladın? Double jumping yaparsın onda. Hızlıca bir elmas seti çekebilir miyiz? Oğlum, envanter çok... Abi, abi sur abi, abi, abi aklım gitti, jumpscare attı bana. Bana jumpscare attı. Abi boğuluyor. Alamadım ya, aklım gitti çünkü. Bütün boş eşyalarımı atıyorum. Onu kılıç. Al tahta kılıç. Yersin. <laughs> Yersin ha, yersin evet. E. Arkadaşlar videomuz bu kadar değil. Görüşürüz. Bye.